Yalanı sevmeyen Cingöz. Hoppalak bir derenin kenarında top oynamış ve çok yorulmuştu. Dinlenmek için biraz uyumaya karar verdi. Bir ağacın altında mışıl mışıl uyumaya başladı. Bu arada küçük renkli topunun dereye yuvarlandığını fark edememişti. Küçük renkli top suyun içinde yavaş yavaş sürüklenerek gözden kayboldu. Hoppalak'ın arkadaşı Cingöz köpek gezmeye çıkmıştı. Derenin kenarında gezinirken suda sürüklenen topu görüp ağzıyla aldı. "Bu Hoppalak'ın topu. Buraya nasıl gelmiş acaba?" dedi. Etrafına bakındı ama kimseyi göremedi. "Topu bulmuşken biraz oynayayım. Daha sonra götürüp Hoppalak'a veririm," dedi kendi kendine. Cingöz köpek neşe içinde topla oynamaya başladı. Bir ara topu o kadar hızlı vurdu ki top ancak sivri bir taşa çarparak durabildi. Cingöz köpek topu almak için eğildiğinde çok şaşırdı. Top bu sivri taşa çarpınca patlamıştı. "Of, ben şimdi arkadaşıma ne söyleyeceğim?" diyerek hızla oradan uzaklaştı. Ama patlak topu da orada bıraktı. Çok üzgündü. Bu arada mışıl mışıl uyuyan Hoppalak güzelce dinlenmiş ve uyanmıştı. Topunun yanında olmadığını fark etti. Telaş içinde etrafına bakınıp topunu aramaya başladı. Aklına gelen her yere bakınıyordu. Biraz daha ilerleyince sivri taşın yanında duran topunu gördü. Sevinçle topa koştu. Fakat sevinci uzun sürmedi. Çünkü top sağlam görünmüyordu. "Heh, topum patlamış," diyerek üzüntüyle vurakladı. Hoppalak'ın üzgün sesini duyan arkadaşları onun yanına geldiler. Hoppalak onlara, "Arkadaşlar, topum patlamış. Oysa ben uyurken sağlamdı. Nasıl patladığını bilen var mı?" diye sordu. Tüm arkadaşları birbirlerine baktılar. Topun nasıl patladığını kimse bilmiyordu. Olanları uzaktan izleyen Cingöz köpek, arkadaşının daha fazla üzülmesini istemedi. Yanlarına gidip tüm olanları olduğu gibi anlatmaya karar verdi. Ee, oynarken topu ben patlattım Hoppalak. Topunu suyun içinde sürüklenirken buldum. Biraz oynayıp sana getirecektim. Ama top sivri bir taşa çarpınca patladı. Özür dilerim. Topunu patlattığım için çok üzgünüm, dedi. Arkadaşının çok üzgün olduğunu gören Hoppalak, Cingöz köpeğe sevgiyle sarıldı.
Canım arkadaşım, topumu kaza ile patlatmışsın. Saklamayıp doğruyu söylediğin için sana teşekkür ederim. Yeni topum olduğunda hep birlikte oynarız, dedi sevgi dolu bir sesle. Doğruyu söylemek, doğru konuşmak gerçekten çok güzel bir davranıştı. Cingöz köpek doğruyu söylemese Hoppalak topun nasıl patladığını hala bilemeyecek ve çok üzülecekti. Evet çocuklar, bu hikayemiz de bu kadar. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere.